HÜRKUŞ iki eğitim uçağının yıl sonuna kadar ilk uçuşunu yapması ve akabinde devam edecek testler sonrası iki bin yirmi beş yılında envantere girmesi bekleniyor. TUSAŞ Genel Müdürü Demiroğlu, TEKNOFEST etkinliği sırasında yaptığı özel açıklamalarda HÜRKUŞ iki projesinin son durumu hakkında bilgi verdi. HÜRKUŞ ikinin montaj aşamasında son evreye gelindiğini belirten yaptığı açıklamada, Ekim ayı içerisinde veya en geç Kasım'da uçmuş olur tabi test uçuşları olacak. HÜRKUŞ iki şu anda son evresinde montaj anlamında. HÜRKUŞ bir kadar ağır olmayacağını söyleyebilirim çünkü o platform üzerine inşa ediyoruz. Sadece biraz değişiklikler yaptık. Aynı zamanda seri üretim fazımıza bir tık arkadan devam ediyor ki iki bin yirmi beşin içerisinde biz artık Hürkuşları teslim etmeyi planlıyoruz. Devlet büyüklerimizin, Milli Savunma Bakanlığımızın ve ordumuzun silahlı kuvvetlerimizin kararı olacaktır. Biz buna hazırız. HÜRKUŞ iki